Değerli Centilmenler Kulübü Albert Helmann karşınızda, dükkandayım. Hadi gelin içeri bakalım neler olmuş. Bu hafta size kafanızı ütülemeyeceğim. Bu kadar pro muhabbeti yapmayacağız ama dükkanı da göstermek istiyorum. Bakın burada çok güzel domino masamız var. Burada oturma gruplarımız var. Purolarımız, puro yapım masamız. Ve gördüğünüz gibi bir sürü promuz, buhar makinelerimiz, iki tane barımız da oldu. Barımız için izinlerimizi alıyoruz. Televizyonumuz var, müşterilerimiz geliyor, şükürler olsun. Eh, bakalım. Sizi de bekliyoruz buraya. Muhakkak Helmann Cigars'a gelin. Hadi arabalar ve motosikletlerle ilgili çok güzel bir video hazırladım. Umarım beğenirsiniz. Centilmenler Kulübü, Florida'dan selamlar. Değerli Centilmenler Kulübü üyeleri, hepinize selamlar. Albert Helmann karşınızda, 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 da, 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 da. Albert Helmann karşınızda. Albert Helmann karşınızda. Puro mu? Kalmadı canım. Değerli centilmenler, dükkanın önünde Aladino Pro'sunu tadımlarken dışarı baktım ve Helmann Cigars'ın önünde klasik araba gösterisi var. Her zaman ben araba fuarına gidecek değilim ya, bir kere de ayağıma geldi. Burada ayda bir oluyor. Gerçekten altmışların, yetmişlerin, seksenlerin ve hatta doksanların mükemmel klasikleri var. Sa- <laughs> Sol kenarda çıkan göbeğimden dolayı özür diliyorum. Şu arabanın muhteşemliğine bakın. Hepsi birer sanat eseri. İnsanlar genelde bunların ilk sahipleri. Otomatik düz vitesler var. Motorlar genelde hep sekiz silindirli. E, dört bin ve beş bin hacimli motorlar. Tabii o zamanlar sadece iki yüz elli, üç yüz, belki üç yüz elli beygir kazanabilirken bu Eski tip motorlardan günümüzde beş yüz altı yüz beygir çıkarabiliyorlar. Eski klasik Vosvos çok güzeldi. Küçüklüğümden beri çok severim. Şu motorun ince detaylarına bakın. Tabii böyle bir şey çok güzel. İnsanlar arabalarıyla çok güzel vakit geçiriyor. Bütünleşiyorlar. Bir hobi, bir ihtiras, bir zevk, bir keyif. O kadar güzel ki insanlar arabalarıyla adeta birebir eşleşmişler. Mustang'in hepsinin modelini bilemiyorum. Motor hacimlerini de bilemiyorum ama sizi isterseniz bu güzel muhteşem göz ziyafetiyle baş başa bırakayım. bin dokuz yüz otuzların bu güzel klasiği üç yüz elli kübik inç motoru yaklaşık dört bin beş yüzlük bir seksenlerin Chevy'siyle, Chevrolet'siyle motoru ve transmisyonu yani vites kutusu değişmiş. Bu arabada tam bir drag yarışçısı. Gördüğünüz gibi çok parça sökülmüş, hafifletilmiş, ön lastikler ince, arka kalınla, arka lastiklerse kalın. Sadece düz yolda hızlı olması için tasarlanmış. Görüyorsunuz koruma barları var. Deposu da bagajın içinde. Muazzam bir yarışçı. altmış dokuz Pontiac. Biliyorsunuz Pontiac Camaro aslında aynı G M grubuna ait ve muazzam bir araba tekrar. İçi deri koltuklar, motorda yapılan yenilikler ve yenileştirmeler, güç arttırıcı görüyorsunuz sekiz silindir kapağını. Muazzam. Şahane bir Pontiac. Burada da yeni Z altı dediğimiz Corvette var. Tekrar altmış yedi altmış sekiz yanılmıyorsam Z yirmi sekiz Chevrolet Camaro V altı olması lazım. V altı motor var. Bunların hepsi, her parçası birer işçilik ve sevgiyle yapılmış. O kadar güzel ki insanlar arabalarını buraya getirip bir cumartesi veya pazar öğleden sonrası kendi gibi araba sevdalarıyla buluşmaktan gayet hoşnutlar. elli altı yanılmıyorsam Corvette. Yine bir V sekiz var burada. Şu arabanın Muhteşemliği hiçbir zaman bitmez. İsterse sene iki bin yedi yüz olsun. Hiç problem değil. Bu arabaların güzellikleri apayrı. Biliyorsunuz İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra T bir modelleri Ford'un askerler tarafından modifiye edilip çöl yarışlarında kullanılıyordu ve çamurlukları çıkarıyorlardı ağırlık azalsın diye yarışta. Bu da ondan bir tane. Yine farklı bir Corvette. Bu da yetmişlerden sanırım ya da altmış sonlarından, düz vites, muazzam. Ve boyayı görüyorsunuz. Açılıp kapanan farlar. Ko-, e, Chevrolet Camaro S S, Mustang doksanlardan yeni tip Mustang ve bu Mustang gerçekten şahane. Hatırlarsanız kısa bir süre bende Mustang G T vardı. beş bin motorlu, sekiz silindirli. Gerçekten muazzam bir arabaydı. İngiliz yapımı M G'nin spor modeli. Biliyorsunuz Amerika'daki gibi İngiltere'de büyük motorlar yok. Onun için arabaların boyutları küçük olmak zorunda ve motorları da küçük olmak zorunda. Yanılmıyorsam bunda bin sekiz yüz veya iki bin arası bir motor var. Şu muhteşem kırmızıya bakar mısınız? İçi de bir aynı şekilde yetmişlerin klasiğini yansıtıyor. Dodge, Dodge Challenger, evet. Muazzam, muazzam, muazzam. Adam her kablosunu, her telini, her bağlantısını yapmış ve elli altı değil, elli yedi veya elli sekiz. Evet. Chrysler New Yorker. Ee, Chevrolet Bel Air ile aynı şasiyi taşıyor. Bizim mahallemizde Osman amcanın vardı bundan. Dolmuş yapıyordu ama çocukları bindirip dondurma almaya götürürdü bizi, sağ olsun diyemeyeceğim. Rahmetli olmuştur kesin. Ama, e, bu arabanın deri kokusu ve yaylanışını çocukluğumdan beri unutamadım. Belki bir gün kullanma şerefine ulaşabilirim. Yanda ne mi var? Ünlü Bandit dizisinin Burt Reynolds'ın kullandığı, dizilerde kullandığı Trans Am. E, seksen dokuz veya seksen beş seksen altı muazzam bir araba. Bunun dizilerini çocukken tabii T R T'de seyrederdik. Bandit dizisi. Orada bu arabayla, kovboy şapkasıyla gidip, e, kovboy kasabalarında kötüleri, haraççıları ve eşkıyaları yakalardı. Aynı zamanda kendisi de suçluydu. Kanun kaçağıydı ve polisten kaçardı. Böyle bir karışık bir şeydi.
Şu lastiklere bakar mısınız? Bu araba drag yarışı için, yani düz yolda hızlı gitmesi için tasarlanmış. İnce ön tekerlekler, arkada muazzam yarış lastikleri ve günümüzün arabaları artık bunları biliyorsunuz, Dodge Challenger, Corvette. Amerika'da bildiğiniz üzere C C kullanmıyorlar motorda. Metrik sisteminin değişik olmasından dolayı kübik inç kullanıyorlar. Yani inç kübü. O da, e, C C'nin yaklaşık bir nokta altısına geliyor. Yani üç yüz diyelim ki kübik inç ise çarpı bir nokta altı yüz elli, yüz altmış D, dört yüz elli, yani dört bin beş yüz motorlu vesaire. Bu da size bir yan bilgi olsun. Klasik Corvette yetmişlerden yine muazzam. Hepsinin rengi ne kadar güzel. Aa, işte benim aşık olduğum Bele. Tek kapı, çubuksuz. Bu elli altı. Şu gökyüzü güzel mavisine bakın. Hem derilerde hem dışarıda. Yandan vites kollu. O zaman ne ekran var ne bir şey var. Sadece motoru dinleyerek yol alırdınız ve başka hiçbir şey aramazdınız. elli altı. Ne kadar güzel değil mi? Bu da elli beş yanılmıyorsam. Muazzam, üstü açık. Böyle bir arabayla bir sahil kenarında gitmek kime nasip olur? Ne kadar güzel pastel renkler değil mi? Yine yetmişlerin canavarları. Muazzam muazzam. Bu videoyu inanın sizlere hazırlarken ben bayağı eğlendim. Zaten her zaman eğleniyorum da bu güzel arabaları görmek gerçekten muhteşem. Ee, bundan bir ay sonra tekrar bir cumartesi öğleden sonra buluşmaları var. Ben de pro dükkanımın önüne motosikletleri getirmek istiyorum. Gece bayağı geç saate kadar kaldılar. Müzik oldu, içkiler oldu. Herkes birbirlerine araba muhabbeti etti. Evet, geçen yılki gibi tekrar klasik motosiklet panayırı mı diyeyim artık, ne diyeyim, ona geldim. Burada kuracağız prolarımızı. Gelin bir etrafı gezelim. Düd'le beraber. Bu sene Düd de geldi. Çünkü geçen sene çok güzel bir ortam vardı. Görüyorsunuz klasik Harley'ler, parçaları.
Değişik parçalar. Herkes bir şeyler satıyor. Ivır zıvır satan var. Genelde motosiklet parçaları satıyorlar. Klasik motosikletler, motosiklet kıyafetleri. <laughs> İskeletli bir adam. Evde kalmış ne varsa çıkarmışlar, satıyorlar. İşte Amerika bu arkadaşlar. Amerika fırsatlar dünyası. İnsanlara iş imkanı sağlıyor. Yani şurada ödediğimiz bir vergi falan yok. Açık satış. İnsanların böyle şeylere ihtiyacı var. Ne var yani? Devlet her şeyden vergi mi alması lazım? <laughs> Bakın ne kadar ilginç şeyler var. Aslında e, yeni dükkana şey arıyorum. Bir kızılderili, kızılderili şöyle bir heykel gibi bir şey. Bakalım. Polis de var. Herkes gelmiş. Sabahın beşinden gelenler var. Tabela üç yüz dolar. Hadi bakalım. Alright.
Look, this is the chief. This is the big chief. You gotta look at that one.
How much is that? Şu gördüğünüz iki bin beş yüz dolar istiyor tabelaya. Hadi bakalım. Gel oğlum. Gel oğlum. Ha, arkadaş mı buldun? Is it girl? Girl? Go. Oh my God. You have another girlfriend? Girlfriend five hundred seven. Şu güzel motosikletlere bakalım. Görüyorsunuz. Şahane. Fiyatlarını bilmiyorum ama var burada, konserler burada. Mükemmelliğine bakın. İşte açık hava olunca böyle güzel görebiliyorsunuz. Evet. Güzelliğine bakın. M G altmışların sonundan. Şimdi burada bir sürü insan olacak.
No, I wouldn't charge her. I know her.
Yollarda gördüğümüz Varadero. Benim de kullanmışlığım var ama benim X X'ten daha iyi değildi. Ama güzel motosiklet. Parçaları. Zaten bu fuarın, bu festivalin amacı bu. Klasik motosikletleri yaşatmak.
Bunların tabii hastaları var. Bizim aslında puro yeri biraz arkada kaldı ama işte ne yapacaksınız? Kimle? Helmann sigarlarının, Helmann Pro'larının yeni yüzü sevgili Valeria. Puro hiç içmemiş ama seveceğe benziyor. Ne dersiniz? Sizi biraz onun şirinlikleriyle baş başa bırakıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Haftaya yeni bir puro denemesiyle karşınızdayız. Sevgiler. Bye bye. Centilmenler Kulübü'nün birinci kuralı. Centilmenler Kulübü hakkında konuşma. Centilmenler Kulübü'nün ikinci kuralı. Centilmenler Kulübü hakkında konuşma.